Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Yeni bir ürünlerle karşınızdayız. Bu e, ürünümüz, bu ürünler e, meyve budama, budama makaslarıyla ilgili olan bir video bu. E, şimdi King Tiger'ın e, makaslarını, daha doğrusu biz bu sene bir tarla, e, sağ olsun arkadaşımızın var, budamaya gittik. Budamada e, şeyi kullanalım dedik, makas kullanalım dedik. Ama makaslar şeydi, e, elimizde hiç makas yoktu. Nasıl bir makas olacağını falan da kesinlikle bilmiyorduk. Ondan sonra bir araştırma yaptık. Yerli ürün, e, sağlam ürün, garantili ürün hangisi diye özellikle e, araştırdık. En sonunda King Tiger'ı bulduk. E, isminin yabancı olduğuna bakmayın ama e, ürünün kendisi yerli. Türkiye'de imalat yapılıyor. E, tamamen yerli ürün, yüzde yüz yerli ürün. E, bu ürünü bulduk. Ürünü bulduktan sonra dedik ki bunlardan birer tane numune alalım, deneyelim. Eğer gerçek anlamda, zaten kurban halkasını takip edenler de bilirler. Kurban halkası e, kendi denemediği, kullanmadığı, deneyip de olumlu bir fikir almadığı bir ürünü kesinlikle satmaz. Dedik ki biz bu ürünlerden eğer verim alırsak sitemize neden olmasın? Çünkü bizim olduğumuz yer Karadeniz bölgesi, fındıkla ilgili olan yer. Türkiye'nin her tarafında çeşitli yöreye göre ürünler var. Malatya'da kayısı var, işte Ege bölgesinde üzüm var, zeytin var. Bunların da kullanabilecekleri ürünleri dedik, e, satalım. Şeyimizde bulunsun, e, sitemizde bulunsun. E, hem yerli ürün satmış olalım hem de çiftçimize elimizden geldiği kadarıyla hayvancılıkla uğraşanlara zaten yapıyoruz. E, ürün yapalım dedik. E, gittik bu ürünlerden aldık. Sitemize de zaten şeyleri YouTube kanalımızda, Kurban Halkası kanalına da e, tarladaki çekim videolarımızı koyduk. Şimdi e, ilk önce makaslardan bir başlayalım size tanıtmak için. Şimdi e, şu elimde gördüğünüz makas e, K T altı olan makas. Bunların hepsinin sitede teker teker fotoğraflarını ayrı ayrı koyacağız. Bu efsane bir makas. Biz bundan kestik. Bakın ağzını özellikle şuraları yıkamadım, temizlemedim. Özellikle temizlemedim ki video çekerken gerçekten denenmiş, kullanılmış olduğu belli olsun. Özellikle belli olsun diyerekten onun için özellikle temizlemedim bunları. Çünkü video çekerken siz de görün diye. Ondan sonra bu makas efsane bir makas. Ee, şöyle şu ağzının girebileceği kalınlıkta olan yerlerde mükemmel bir iş yapıyor. Mükemmel bir iş yapıyor. Harika bir ürün bu. Ee, kullandık. Videoda e, şey yaparken E, çekim yaparken de zaten gözüküyor bazı yerlerde. Bu harika bir ürün. Bunu kullandık. E, bu üründe şu kolunda herhangi hareket eden bir şey yok. Şuralarda hareket etmiyor. E, bunu çoğunlukla benim arkadaşım kullanıyordu. Ben şu ürünü kullanıyordum çoğunlukla. E, bu hafta ben bu ürünü kullandım. Arkadaşım bu ürünü kullandı. Bu hafta ben bu ürünü kullanınca ben biraz herhalde nazik miyiz, kibar mıyız anlamadım. Şu, şimdi şurada e, sap hareket ediyor bakın. Buradaki bu sap hareket ediyor. Tamam mı? Bu da King Tiger'ın ürünü. Ben bunu kullanıyordum. Sürekli kullanırken şu şekilde şu hareketten dolayı benim ellerim hiçbir zarar görmüyordu. Bu sefer ben bu ürünü kullandım. Bu ürünü kullandığım zaman elimin bakın burası ve burası e, su topladı. Patladı. Ama şu üründe öyle bir şey kesinlikle yaşamadım. Şu sapının hareketli olması müthiş bir şeydi. Harika bir olay. Ben e, hayran kaldım ve sürekli ben bunu kullanıyorum. Bakın şuradaki siyahlık, şu içerideki siyahlık, şu kenardaki, özellikle ben bunları temizlemedim ki video çekerken belli olsun diye. Çünkü e, bunlar belli olmadıktan sonra e, şey olmayacak. Ortam pek olmayacak. Aldığınız zaman yine aynı makası e, bir makas gibi kağıdı yine kesiyor. Bak o kadar kullanılmasına rağmen. Ondan sonra bunun özelliği de şu. Bunu söylemedik herhalde. Şu alt kısım düz, üstünde kesen kısım var. Bastırdığınız zaman şu düz kısma kadar tamamen kesiyor. Hiçbir şeyde e, ne derler ona, dalda hiçbir pütürleme bırakmıyor. Şimdi bunu kalın olan aralara girebilecek yerlere ve kalın yerlere rahatlıkla şey yapabiliyorsunuz, koyabiliyorsunuz. Şu ürün e, böyle ince aralara girebilecek olan bir ürün. Şuradan dolayı tık kesiyor. Harika bir şekilde kesim var. Fındığın uç dallarında ben bunu ve iç dallarında bunu kullandım. Çok verimliydi benim için. Ondan sonra bir de şimdi şey var. E, bir de şu ürün var. Bu ürün de mükemmelin ötesi diyebileceğim bir ürün. Bunu da kullandık biz. Harikaydı. Ee, gene aynı şeklinden nerede bir kağıt bulabilsem. Şimdi bu meyve budama makası mı, evde kullanacak makas mı, orasında işte artık bilmiyorum, bu şekilde. Şimdi bak görüyorsunuz.
Ve bu keserken hiçbir şeye, hiçbir tanesine zarar vermiyor. E, dalların herhangi birisine herhangi bir şekilde zarar vermiyor. Bunların hepsini de sitede teker teker fotoğraflarını koyacağız, yayınlayacağız. E, sipariş verilenlere, sipariş isteyenlere bu ürünleri göndereceğiz. Bir de şimdi bu teleskopik var. Uç dallara yetişemediğin yerlere. Ben şimdi bunu, bunda da aynı şekilde bakın. Şuralarda şeyler belli. Kullanıldığı belli. Bunu ben hepsini de sıfır aldım. Ee, çok e, mükemmel bir ürün. Harika bir ürün ve çok sağlam bir ürün. Ben bu kadar sağlam olabileceklerini e, ve hafif, gördüğünüz gibi hafif de bir ürün. Harika bir çalışması var. Bakın şu genişlikte açılıyor. Ben bundan e, ne diyeyim size, şu kalınlıktaki aşağı yukarı bu kalınlıktan fazlaydı belki de. Bu ağaçları kesti. Hiçbir şey olmadı. Bakın gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi buraya kadar bunlar var. Bu teleskopik. Bunların hepsini sitede teker teker fotoğraflarını koyacağım. kurban halkası nokta com. Şimdi bir de şu ürün var. Şimdi motorlu testere. Şimdi şu bunun bu orijinal bataryası. Tamam mı? Bu orijinal bataryasıyla ben ilk aldığım zaman dedim ki bunu da deneyelim, çalıştıralım. Ee, bunu aldık. Ee, şeyde satış sitesinde e, kırk beş dakika yazıyor. kırk beş dakika e, çalışır diye yazıyor. Ben aldım fındık bahçesinde yarım saat bile kullanmadım, doğrusunu konuşalım. Yarım saat falan kullanmadım. Ondan sonra bataryası bitti. Ondan sonra yedek bataryayı aldık. İkinci bataryasını aldık. Şu şekilde. Ondan sonra bunu da aldık. Ee, bir kırk beş dakika, yarım saat ancak gitti. Biri birinden yalnız bir on dakika falan fazla çalıştı. Ondan sonra ikisi de bitti. Ondan sonra eski, eski usul testereye devam. Dedim bu böyle olmaz, ne olur? Benim asıl mesleğim elektrik. Bu bataryaların dedim gücünü artıralım. Bataryaların gücünü artırdık. Belli olsun diye bakın. Şimdi bunun iki tarafında etiket var. Bunun bir tarafında etiket yok. Özellikle sildim. Bu bataryayı güçlendirdik. Ee, ilave yaptık. Şimdi geçen hafta e, bu geçtiğimiz e, cumartesi günü, pazar günü yağmur yağdı. E, cumartesi günü bundan çalıştım. Sabahleyin saat on buçukta çalışmaya başladım. Tek batarya. on buçukta çalışmaya başladım.
E, akşam e, saat e, dört buçuğa, dört, dört buçuk arasıydı. Halen daha devam ediyordu. E, artık bizimle misafirimiz de gelmişti. Artık e, işi de dedik bırakalım. Saat dört buçuk, dört, dört buçuk arasıydı. İşi bıraktık. Halen daha çalışıyor. on birden on buçuk, on bir arası başladık. on birden dört buçuğa kadar çalıştık. Ee, sürekli de kullandık. Şimdi bunun en güzel tarafı, bu ürünün en güzel tarafı, şimdi şey de var. Ee, bunun benzinlisi de var bizde. Benzinliği evirip çevirmesi, kullanması bayağı bir zor. Yani güç gerektiriyor. Şimdi bu atıyorum bir buçuk kilo, o üç kilo iki elle tutmak zorundasın bir de onu. Bunu tek elle istediğin şekilde hareket ettirebiliyorsun. Ben bundan inanılmaz derecede şey memnunum. Ben bundan şu kalınlıktaki, şu ağzının iki katı kalınlıktaki ürünleri rahatlıkla kesiyorum. Çünkü böyle koydun, bu şekilde koydun, şöyle çevirerekten kestiğin zaman iki katı ürünleri rahatlıkla kesebiliyorsun. Ha, e, şu ağız, e, şu palasını on santim, on iki santim, e, bu pala boyunda e, çok rahatlıkla kesim yapabiliyorsunuz. Hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Harika bir ürün. E, yani testereyle, bıçakla, şundan bundan kesinlikle uğraşmaya gerek yok. Heh. Bana soruyorsanız şu ürün ne kadar harikaysa ince dallarda, gerçek anlamda budamada, bu ürün de kalın dalları kesmekte, diplerinde şey yap, e, açmakta e, o kadar mükemmel. Şimdi şuradan da takıyorsun. Şimdi bir de bunun şeyi de var. Kilidi de var. Şimdi kilitlediğin zaman kilitlenmiyor. Şu anda bak basıyorum, çalışmıyor. Kilidi de var bunun. Yani kazara çalışma olayı da olmuyor. Ondan sonra e, kesinlikle üreticilere, fındıkçılara, e, meyve budayanlara, bu işi meslek edinenlere, benim gibi hobi olaraktan yapanlara e, kesinlikle tavsiye ederim şu ürünü. Çünkü e, testereyle ben bir gün çalıştım. Beni küstürdü. Yani çalışma deyince de yani e, çiftçiler teknolojiye kesinlikle ayak uydurmalı diye düşünüyorum. Ha, bu, bunun orijinali bakın, ama onu kesinlikle söyleyeyim size. Şu bataryanın orijinali kırk beş dakika falan gitmiyor. Yarım saat içerisinde komple bitiyor. Bir tanesi benim aldığım, birisi birisinden bir ilk bir beş on dakika fazla çalıştı. Onun haricinde yok. Ama şu anda saat on birde çalışmaya başladım. Saat dört, dört buçuk civarıydı bıraktım. Halen daha çalışıyor. Yani çalışsaydım herhalde bir yediye sekize kadar da yine de çalışacaktı. E, bataryayı güçlendirdik. E, böyle bir ürün kullanmak isteyenlere kesinlikle bataryayı güçlendirmelerini, büyütmelerini, içini büyütmelerini tavsiye ederim. Ha, bu ürünü biz de satacağız. Eğer bu ürünü bizden isteyen olur, olursanız, bizden isteyen olursa biz güçlendirilmiş bataryayla göndereceğiz size. Sadece şey göndermeyeceğiz. Ee, aldığımız gibi bu yurt dışından bize geldiği şeklinden gönderdiğimiz zaman sizin bir işinize yaramayacak. Çünkü ben memnun kalmadım. Memnun kalmadığım şeyi de kesinlikle size tavsiye etmiyorum. Güçlendirilmiş bataryayla size göndereceğiz. Şimdi şu anda söyleyebileceklerim bu budama makaslarıyla ilgili bu kadar. King Tiger'ı kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi bizim burada bizim bir müdürümüz var. Eski müdürümüz. İnşallah onu da bu fındık tarlalarına bu ürünlerle gö- götüreceğiz. Orada tekrar onun e, yabancı bir marka şeyi var. E, makası var. O makastan bu makası kıyaslayaraktan size tekrar videolar çekeceğiz. Yine atacağım. Elimizden geldiği kadar hep beraber kendimiz de bilgileneceğiz. Sizi de bilgilendireceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere.